Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda A M D sevenlere özel Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemcili, yani D D R beş bellekli ve Radeon R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartlı bir sistem oluşturduk sizlere. Tabii ki de videomuzun ana teması Radeon ekran kartlarında yer alan F S R teknolojisi olacak. Özellikle oyunlarda yüksek çözünürlüklerde görüntü kalitesini bir gram düşürmeden güzel F P S değerlerini alabileceğiniz bir teknolojidir bu. Bunun detaylarına zaten değiniyor olacağım. Bir yandan toplamış olduğumuz sistemin de bileşenlerini göreceksiniz. Bu sistem incehesap nokta com sitesi üzerinde satılacak. Ayrıca İnce Cuma indirimleri yirmi ile otuz Kasım tarihleri aralığında devam ediyor. Laptoplardan tutun da hazır sistemlere, hatta oyuncu ekipmanlarına varana kadar çoğu üründe oldukça güzel indirimler mevcut. Videomuzda yer alan Goliath Silver oyun bilgisayarı dev gibi bir kasaya ve kaliteli donanımlara sahip bir sistem oluşturmuş İnce Hesap açıkçası. Fakat ilk olarak şu kullandığımız bileşenlere tek tek değinelim. İnce Hesap'ın Goliath Silver sisteminde Asus'un E X B altı yüz elli M V yedi model anakartı yer alıyor. Bu E X serisi anakartlar yedi yirmi dört çalışmaya müsait bir şekilde üretiliyor arkadaşlar. Oldukça kaliteli bileşenlere sahip. Bu anakart A M beş soketine sahip, yani Ryzen yedi bin işlemcilerle beraber kullanabiliyorsunuz ve bu sebepten ötürü D D R beş bellekleri de destekliyor. Toplamda doksan altı gigabayt kapasiteye varan D D R beş bellekleri de takabiliyorsunuz ki bu sistemde Team markasının Team Force Vulcan beş bin altı yüz megahertz frekansa sahip D D R beş bellekleri mevcut. Toplamda on altı gigabayt kapasiteye sahip dual RAM'lerdir bunlar. Anakartımızın BIOS üzerinde Expo profillerini açtığınız zaman beş bin altı yüz megahertz RAM'leri rahatlıkla da çalıştırabiliyor. Ayrıca anakartımızın üzerinde metal korumaya sahip P C Express X on altı Gen dört yuvası yer almış. iki adet de N V M E M iki slotu var. Bu M iki slotlarından bir tanesi Gen beş desteğine sahip. Diğeri ise Gen dört X dört veri yolunda. Biz tabii ki de video için yine Team markasının beş yüz on iki gigabayt kapasiteye sahip N V M E M iki S S D'sini kullandık. Ama satışta farklı bir modeli de yer alabilir. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Tabii anakartımız A M beş platformuna sahip olduğundan ötürü kullanmış olduğumuz işlemci ise A M D'nin yeni yedi bin serilerinden fiyat performans odaklı Ryzen beş yedi bin beş yüz F modeli. Bu işlemci altı çekirdek ve toplamda on iki izleğe sahip arkadaşlar. Turbo Boost frekansta beş gigahertz'i rahat bir şekilde sunuyor sizlere. otuz iki megabayt L üç cache belleği ve altmış beş wattlık düşük güç tüketimiyle dediğim gibi fiyat performans canavarı bir işlemci bu. Hatta oyun testlerinde de göreceksiniz, Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemcisi yer yer beş bin elli megahertz frekanslara da ulaşıyor arkadaşlar. Çünkü anakartımız üzerinde yer alan MOSFET'ler işlemciyi düzgün bir şekilde besleyebiliyor. Şimdi geliyoruz ana donanıma. O da ne oluyor elbette? Asus'un TUF Gaming Radeon R X yedi bin yedi yüz X T O G Edition ekran kartı. Ekran kartı gerçekten çok kallavi arkadaşlar. Dev gibi bir soğutma yapısıyla geliyor. üç nokta yedi slotluk kalınlığı var. Uzunluğu yaklaşık otuz iki otuz üç santim civarında. Üzerinde üç adet fan yer almış. beş adet bakır borulu Direct Touch soğutma sistemi bulunuyor. Bu sayede oyunlarda ciddi anlamda böylesine performanslı bir kartı en serin çalıştıran model oluyor arkadaşlar. Göreceksiniz yani elli beş derecelerin üstüne neredeyse hiç çıkmadı arkadaşlar. Hatta fanlarını bile utanmasa çalıştırmayacaktı. Tabi Radeon R X yedi bin yedi yüz X T'nin de özelliklerinden bahsedelim. yüz doksan iki bitlik bellek bant genişliğine sahip on iki gigabayt G D D R altı belleklerin yer aldığı ve base frekansta iki bin yüz yetmiş megahertz iken Turbo Boost ile hızlaştırılmış bir kart olduğundan ötürü bu iki bin altı yüz megahertz G P U saat hızlarına erişebiliyor. TUF Gaming R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartının üzerinde iki adet sekiz pinlik güç girişi yer almış. Standartta iki yüz kırk wattlık T D P değerine sahipken bu kartta Power Limit iki yüz altmış watt'a kadar yükseltilmiş. Zaten iki K oyunlar için biçilmiş bir kaftan olduğundan ötürü bu güç tüketim değerleri de oldukça normal arkadaşlar. Tabii ki de Radeon ekran kartlarının sunmuş olduğu bir de teknolojiler mevcut. Ben yaklaşık bir yıl öncesinde bu teknolojileri anlattığım bir video çekmiştim. Onu da şurada bir yere eklerim. F S R dışında R S R olarak adlandırdığımız Radeon Super Resolution gibi teknolojileri de barındırıyor ve bunları nasıl kullanacağınıza dair güzel bir rehber videomuz var. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii biz bu videoda F S R'a değineceğiz. Bu F S R teknolojisinin açılımı A M D Fidelity F X Super Resolution olarak geçer. Tamamıyla oyunlarda yüksek F P S almanızı sağlayan bir upscaling teknolojisidir. Yapay zeka ile piksel doldurma yöntemi kullanılarak yüksek çözünürlüklerde görüntü kalitesini bozmadan üst seviyede F P S değerleri almanızı sağlıyor. Her oyundaki teknoloji birbirinden farklı olabilir. Mesela F S R iki nokta sıfır var, F S R iki nokta bir çıktı ve hatta F S R üç nokta sıfır geliyor arkadaşlar. Daha yüksek F P S değerlerini daha kaliteli görüntülerle elde edebileceğiz mesela. Diyelim ki kullandığınız monitör iki K çözünürlüğe sahip. F S R'ı aktif ettiğiniz zaman monitörünüzün genel çözünürlüğün bir tık altında oyunu işliyor ve piksel doldurma yöntemiyle yine monitörünüzün desteklediği en yüksek çözünürlüğe yükseltip hem görüntü kalitesini iyileştiriyor hem de yüksek F P S'ler sunuyor sizlere. Hatta A M D'nin söylediğine göre yüzde elliye varan oranda F P S artışları sağlaması mümkünmüş. Ve bu teknoloji, e, Radeon beş bin serisi ekran kartları dahil olmak üzere dediğim gibi yedi bin yedi yüz serisi ekran kartlarında da mevcut durumda arkadaşlar. Şimdi sırayla oyunlara bir bakalım. Zaten ne kadarlık bir F P S artışı sağlıyormuş hepiniz göreceksiniz. Fakat ilk olarak bir tane, e, rekabetçi oyun göstereceğim sizlere. yedi bin beş yüz F işlemcisi ve R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartıyla C S G O gibi bir oyunda nasıl bir F P S değeri alabileceğinizi görün diye. Tüm oyunları iki K çözünürlükte, yani iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz pikselde açtım ve en yüksek ayarlarda oynadım. C S G O ikide grafikler artık eskisi gibi değil. Yeni versiyonda ekran kartına daha fazla yük biniyor arkadaşlar. Görebildiğiniz üzere iki K ve en yüksek ayarlarda iki yüz kırk iki yüz elli F P S değerleri rahatlıkla alabiliyoruz. R X yedi bin yedi yüz X T ekran kartımızın yükü yüzde yüzlere ulaşıyor ya C S G O ikide cidden. Yani yeni oyun, e, aşırı kaynak tüketir olmuş ama sıcaklığa baktığınızda kart elli iki derecenin üstüne çıkmıyor. Ve sessiz bir şekilde bu hızı sağlıyor çünkü fan hızını da sizler için ekledim. Görebildiğiniz üzere yedi yüz doksan dokuz ile sekiz yüz R P M aralığında dönüyor fanlar. Yani hem sessiz hem de serin bir şekilde çalışabiliyor bu ekran kartı. Oyunda ekran kartımız yedi gigabayt bellek harcıyor ve yüz yetmiş beş ila iki yüz watt civarında bir güç tüketimine de ulaşıyor.
İşlemciye geldiğimizde ise yüzde kırk üçlük yüklerde ve seksen iki derece sıcaklıklara ulaşmış çünkü stok bir fan mevcut. Stok fanla bu sıcaklık değerlerini de görmemiz normal çünkü bu işlemci beş gigahertz frekans hızlarını bu oyunda rahatlıkla veriyor arkadaşlar. Ve bunu sadece altmış iki wattlık düşük bir güç tüketerek sağlıyor. Sonuçta D D R beş platformuna geçmek elbette ki maliyetli ama A M D tarafında bu maliyeti biraz daha düşük kılmak ve güzel performanslar elde etmek için yedi bin beş yüz F işlemcisi ciddi anlamda çok performanslı. Sıradaki oyunumuzda ise Spider-Man Remastered var. Bu oyun güncel olan F S R iki nokta bir desteğine sahip bir şekilde geliyor. F S R'ın zaten D L S S'te olduğu gibi kademeleri mevcut. Balance mod, kalite modu, performans modu gibi seçenekler sunuluyor sizlere. Mesela bu F S R modlar arasında seçim yaparken monitörünüzün çözünürlüğüne önem göstermelisiniz. Yani bazıları Full H D monitörde F S R'ı ultra performansı alıyor. Bu sefer çamur gibi bir görüntü çıkıyor karşınıza. Full H D'de balans veya kalite modunu seçiyorsunuz. iki K'da balans veya performans, dört K'da ultra performansı seçmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi gelelim oyuna. Oyun içinde ayarları yine görürsünüz. iki K çözünürlükte açtım oyunu. F S R iki nokta biri aktif edip balans moda aldım. Oyunun ayarları ise very high'da, yani en yüksekte. Aldığımız F P S değerleri ise muazzam, yüz yüz on F P S değerlere kadar ulaşabiliyor. Ekran kartının kullanım miktarı yüzde doksan yedi yüklerde ve yine buz gibi çalışarak elli iki derecelerde seyrediyor. Radeon R X yedi bin yedi yüz X T ile aynı ayarlarda F S R kapalı iken bu oyun yetmiş beş seksen F P S civarında değerler veriyordu. F S R'ı aktif ettiğinizde yirmi otuz F P S civarında bir artış rahatlıkla görebildik. Ekran kartının kaynak tüketimi bu oyunda çok fazla. Çünkü Spider-Man Remastered oyunun grafikleri çok yüksek. on bir nokta yedi gigabayt belleğini harcıyor. Zaten ekran kartında on iki gigabaytlık bellek vardı. Neredeyse full sömürüyoruz arkadaşlar. Güç tüketimi ise yüz seksen wattlarda. İşlemciye geldiğimizde çok ahım şahım buna darboğaz diyemeyiz. Görebildiğiniz üzere yüzde yetmiş altı yüklere ulaşmış. Yani oyun çoklu çekirdeğe ihtiyaç duyuyor. Sıcaklıklar ise seksen beş derecelere yükselmiş. altmış dört wattlık bir güç tüketirken dört bin dokuz yüz elli megahertz C P U frekans hızlarını veriyor bize. Fakat genel itibariyle baktığınız zaman iki K çözünürlükte ultra ayarlarda F S R iki nokta bir teknolojisiyle yüz F P S üstü değerleri rahatlıkla alabiliyoruz arkadaşlar. Fakat F S R kapalı ve açık bir şekilde yapmış olduğum testlere doğru geliyorum. İlk sırada Cyberpunk var. Mesela Cyberpunk iki bin yetmiş yedide yine iki K'da en yüksek ayarlarda F S R kapalı iken yetmiş yetmiş iki F P S civarında değerler alabiliyoruz. Burada şuna da dikkat etmeniz lazım. Ekran kartı yükü yüzde yüzlerde arkadaşlar. F S R'ı açtığımız zaman ekran kartımız biraz daha hafifliyor. Bunu da zaten göreceksiniz. Oyunun ayarlar kısmına geldiğimde hemen orta kısma doğru F S R iki nokta biri açıyorsunuz. Ben bunu yine balans moduna aldım. iki K çözünürlük için oldukça uygun. Alt tarafa doğru indiğimde ise tüm ayarların en yüksekte, yani high ve ultra kombinde olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Ve F P S artışına baktığımızda yetmiş F P S'lerden doksan beş yüzlere kadar çıkıyor. Hatta yer yer yüz beş F P S'leri bile gösteriyor. Yani baktığımız zaman yüzde otuz yüzde kırklık bir F P S artışı söz konusu. Kaynak kullanımına geldiğimizde hani demiştik ki ekran kartı F S R kapalıyken yüzde yüzlerdeydi. Şimdi ise yüzde doksanlara düştü. Sıcaklığa zaten değinmeme artık gerek bile yok. Kart buz gibi zaten çalışıyor. yedi buçuk gigabayt bellek harcıyor ve iki yüz wattlık güç tüketimlerine ulaşmışız. İşlemci bu oyunda yüzde yetmiş yüklerde, yine Spider-Man'de olduğu gibi altmış beş wattlık power limitlere ulaşıyor ve seksen beş derece sıcaklıkları gösteriyor. Dediğim gibi stok bir fan olduğundan dolayı bu gayet normal. Sonuçta dört bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz elli megahertz frekanslarının altına hiç inmediğini de görebilirsiniz arkadaşlar. Burada şunu belirtmem lazım. F S R teknolojisi, hatta Nvidia'nın D L S S teknolojisini de kullandığınız zaman oyunlarda kaynak tüketimi azalır. Çünkü bu teknolojiden yararlandığınızda ekran kartta yer alan yapay zeka veya tensör çekirdekleri dediğimiz, e, birimler aktif olur ve belli başlı kaynaklar daha az tükenmeye başlar. Ama güç tüketiminde çok ahım şahım fark ettiğini şahsen ben gözlemlemedim. Sırada bir de God of War var. Bakalım o oyunda ne kadar fark ediyor. Bu oyun F S R iki sıfır desteğine sahip. F S R kapalı iken God of War iki K Ultra ayarlarda yüz yüz beş F P S civarında seyrediyor arkadaşlar. Ki bunlar ham F P S değerleridir. Yani Radeon R X yedi bin yedi yüz X T iki K çözünürlük için biçilmiş bir kaftan. Yine sizlere F S R gibi teknolojileri kullanmadığınızda dahi yüksek F P S değerleri sağlayabiliyor. Yine ayarlar kısmına geldiğimizde F S R iki sıfırı açıyorsunuz ve bunu dengeli moda alabiliyorsunuz. Dilerseniz siz performans moda da alabilirsiniz. Ama iki K çözünürlük için dengeli veya performans modu en uygunudur. Bu aklınızda bulunsun. Oyunun ayarlarında yine Ultra'da olduğunu görebilirsiniz sizler arkadaşlar. Ve F P S değerlerine geldiğimizde yüz yüz on F P S'lerden yüz kırk yüz elli F P S'lere çıkıyor birden. Hatta yer yer oyun sahnesine göre yüz altmış yüz yetmiş F P S'leri gördüğüm bile oldu. Bu yaklaşık yüzde kırk hatta yüzde elli oranında bir F P S artıştır. Görüntü kalitesi de bir gram değişiklik olmadığını da gözlemleyebilirsiniz. Çünkü dediğimiz gibi F S R teknolojisinin mantığında piksel doldurma yöntemiyle upscaling yatıyor. Yapay zeka bu pikselleri doldururken görüntü kalitesini orijinalinden, yani ham görüntüden daha iyi bir hale getirerek sizlere sunuyor zaten. Ve bunu yaparken de F P S artışı sağlaması en büyük avantajlarından biri oluyor. Sistem kaynağına baktığımızda ekran kartı yine yüzde yüz yüklerde, elli dört derece sıcaklıklarda. Bu oyunda mesela ekran kartı iki yüz otuz wattlık güç tüketim değerlerine kadar ulaştı. Ve buna rağmen fanlar yine dokuz yüz R P M'de ve sıcaklık elli dört derece. Yani bu kartı yapan Asus mühendisleri ciddi anlamda soğutmanın dibine vurmuş. Yani diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. İşlemci ise yine seksen beş derece sıcaklıklarda ve yüzde altmış yüzde yetmiş yüklerde seyrediyor arkadaşlar. Açıkçası F S R teknolojisinin sunmuş olduğu faydayı zaten görmüş oldunuz. Ve şu an için piyasada bulunan çoğu oyunda yer alıyor. Fakat önceki rehber videomda R S R teknolojisinden de bahsetmiştim sizlere. F S R'ın olmadığı oyunlarda yazılımsal olarak bir piksel arttırma ve F P S arttırmaya ihtiyaç duyuyorsanız Radeon yazılımı üzerinde R S R teknolojisini de aktif edip kullanabilirsiniz. Ve bunu dediğim gibi her oyunda kullanabiliyorsunuz. Çünkü bu R S R teknolojisi F S R gibi donanımsal değil, daha çok yazılımsal. Ama yine de güzel bir iş gördüğünde belirtmem gerekiyor diyorum ve baş gösteriye gerek duymuyorum arkadaşlar. Son olarak bir de sistemde kullandığımız kasa ve güç kaynağını göstereyim. Büyük boyutuyla öne çıkan Asus'un tuf G T beş yüz birin mevcut. Yani bu sisteme bu kasayı kullanmayı uygun görmüşler. Ön tarafı her ne kadar kapalı görünse de sağ ve sol taraflarında oldukça geniş hava delikleri mevcut. üç tane yüz yirmi milim R G B fan yer almış. Sisteme güzel bir hava akışı sağlayabiliyor. Ön ve üst panelde üç yüz altmış milim sıvı soğutma radyatörleri takabiliyorsunuz arkadaşlar. Yan tarafında yine temperli bir camda bulunuyor. Güç kaynağı olaraksa Asus'un TUF Gaming yedi yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı bir modeline yer verilmiş. Bu sistemi rahat bir şekilde de besliyor. Hatta sistemde donanım yükseltmesi yapsanız dahi yedi yüz elli wattlık Asus'un TUF güç kaynağı rahatlıkla besleyecektir ve kullanışlı da olacaktır. D D R beş platformunda bir sisteme sahip olayım, iki K çözünürlüklerde oyun deneyimi yaşayabileyim ve A M D ekran kartlı olsun diyorsanız bu sisteme bir göz atabilirsiniz diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.